Balta fena değil. Yani eh. Eh meh.
Evet merhabalar, hoş geldiniz. Dün gece yeni setten bir şeyler alıp Unranked girip deneyelim dedik ama ilk maçtan takıma hile gelince size de paylaşayım dedim. Bu arada Discord'da 2 tane 2850 VP vereceğim. Tek yapmanız gereken de video like atıp Discord'daki hediyelik odasına konfetiye tıklamak. Şimdi videoya devam edebiliriz.
Ya artık şu maç bir maçta alayım şu jeti Allah için kanka ya.
Hızlı olman lazım kanka.
Oo, oğlum biraz bayağı küçükmüş bu arada. Hiçbir şey demeyin. Bayağı küçükmüş bu.
Saçma sapan konuşma ya.
Bu bayağı küçükmüş bu arada. Hiçbir şey demeyin gerçekten.
Ana
Bir şey söyleyeceğim.
Aa, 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 abi vuruşa bak.
Oha! Oha!
Bu ne? To. To. To.
Sesim geliyor mu? Ha, hileyim ben, haberiniz olsun.
Ya hayır ya.
Gitsin bakayım önden.
Allah'ım. Ya gerçekten hileymiş ya. Ya ben silah milah deneyecektim. Sova?
Ne gülüm?
Planın ne bu hesapla peki? Ne kadar oynayacaksın yeri?
Aa, sen?
Aa.
Kral Allah çarpsın, seninle röportaj yapmak istiyorum, bekle.
Röportaj yok.
Ben koruyorum kanka, devam edin.
Dur reis.
Ben kayıttayım zaten ya. Buradan konuşabiliriz.
Ne sıkıntı yok. Selam olsun. Herkese burada.
Peki planın ne? Hileyle nereye kadar gitmek?
Ya aslında şöyle bak. Ben ciddiyim bu arada, hile kullanmayı biliyor musun? Hiç sevmem insandım, tamam mı?
Ha.
Ondan sonra bak burada çok ciddi söylüyorum, yalan yok.
Allah'ım tipe bak.
Ondan sonra ciddiyim. Para yatırdım, hesabım ban yedi, tamam mı, yazılım diye. Halbuki öyle bir şey yok. Ondan sonra bir anda hileye başladım. Öyle devam geldi.
Oğlum ticket açıp açtırsaydın ya. 4-5 tane
olmadı işte, en son dedim hile kullanmadan ban yiyorsam hile kullanayım, en azından hakkıyla yiyeyim dedim. Yani çoğunlukla zaten hilelerin %80'i 90'ı falan haksız yere ban yediği için başlıyor.
Peki ne yapıyorsun şu an hileyle bu hesap? Mesela bu hesap banlandı bu akşam. Yarın ne yapacaksın?
Ben zevkini oynuyorum. Derecesi.
Yani hiçbir şey umurunda değil.
Hiçbir şey yok, evet.
Böyle sadece girip vurmayı seviyorsun.
Aynen öyle.
Çok iyi.
Rekabet de girmiyorum zaten. Rekabet de girmiyorum şu an.
<laughs> Ben ölüp izleyeyim ya çocuğu. Bu arada tekrar belirtelim, hile kullanmanın hiçbir mantıklı açıklaması veya gerekçesi olamaz. Ve bu banlanma olayını da biraz konuşmak istiyorum. Şimdi kesinlikle yanlış banlanan hesaplar vardır. Vanguard hatası gibi. Ama mesela bana yazıyorlar işte şu kadar para yatırdım, banlandım, hiçbir şey yapmamıştım. Sonra soruyorum neden, ne yaptın, bir şeyler indirdim diye. İşte X, Y, Z, hack zumbur zumbur bir şeyini indirdim ama kullanmadım. İşte sadece bilgisayarda vardı. Sadece Polygon'da baktım, oyuna girmedim. Bu tarz şeylerin hepsi ban sebebi. Ki bunlar en bariz olanlar. Başka bir oyunda kullandığınız hile veya arkadaşınıza hesabınızı vermişsinizdir. Arkadaşınızın bilgisayarında bir şey vardır. Ya da en büyük sorun internet kafeler. İnsanlar hile denemek için internet kafelere gidiyorlar. Çünkü kendi bilgisayarları değil yani. Sonra o ağdaki diğer hesaplar da ban yiyor. Yani üçüncü parti yazılımından size ban yedirtebilecek bir sürü şey var. Dikkatli olun, uyarmak istedim. Şimdi devam edebiliriz. Bak çocuk her yerden kilitleniyor ya.
Kanka sen bir base'de saklansana.
Bırakmam da.
Biz bir gidip ölüp seni izleyelim. Bir 1v5 at.
Tamam. Tamam hadi.
Kaç tane hesabın banlandı peki?
Main'e gelen 4 kill alır.
Bayağı var, bayağı var, bayağı.
Raze de açmış değil mi aslında?
Raze açtı herhalde.
A'da düştü.
Raze ultisi var kanka.
Ne yapacak peki?
Lime ama.
Ne?
Ne yapıyor?
Adamı görüyor. Çok iyi.
Bir şeyler yapıyor da.
Kıyamam ya.
Bir düşman kaldı.
Allah neydi?
Spike bende. Reis öldü.
Mutlu pi diyorum sana ya.
Bir düşman kaldı.
Reyna da hile bu arada bizim.
Tek tabanca.
Oy.
Ekledim kanka, arkadaşı kabul edebilir mi?
Bir düşman kaldı.
Oha, burası değişti mi?
Evet.
Abi şu iki oyundayım. Daha sonra meşgul ettimsin.
Beşli bela. Görevin daha bitmedi.
Çocuğa mesaj falan da atılmıyor bu arada.
Bu ne oğlum?
Taraf değiştiriliyor.
Bu ne peki? 9900 2x adamdır oyununda 0-0.
Ya 80 mi var?
Chamber niye oradan çıkmıyor acaba?
Bir düşman kaldı.
Kanka onu bu arada önden de atsam büyük ihtimalle operatör öldün.
Biri işaretlendi.
One tap attın sandım.
Tap attım sandım bu arada. Evet ben de.
Dokundu.
Görüşürüz.
<laughs> Yapmak
<laughs> Yapatayım.
Silah var.
Aşkım çocuğun aklını nereden getirdin bunu?
Herif attım size. Aa!
Bir düşman kaldı.
Aa. Okey yani yapacak bir şey yok.
Şifacı indi.
Bu arada. Kaça aldın hesabı?
İyi uykular.
Yeni set.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Bir tane daha var sağ yakında Ceco.
Silah var.
Ben Vandal'ı attım çocuğa alır diye.
Diyorlar demek ki.
<laughs> Beğendim acaba? Güzel. <laughs> Üf. Of.
Kafes tetiklendi.
Siz kimsiniz lan?
Taraf değiştiriliyor.
Kimsiniz? Kimsiniz lan?
Dağılıyor.
Bir şey diyeceğim. Fake atmadan çözsene.
Bakar ki.
Bakmaz.
Za.
Tek tabanca. Bittiler.
İşte gece unranked'ları da böyle oluyor.
Al işte seni küçük sıçan.
Aa.
Savunucular kazandı.
Aa.